Özgür hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özgür, e, Ödemiş'te yaşıyorsun.
Evet.
Ezgi Nur da mı Ödemişliydi?
Yok, kendisi Ödemişli değildi.
Ama lisede aynı sınıfta nerede okudunuz siz?
Ee, İzmir'in merkezindeydik.
Sonra lise bitince mi siz e, duygusal işte flört vesaireye başladınız?
Yani daha sonra, yıllar sonra.
Karşılaştınız mı?
Yani bir nevi evet.
Peki nasıl başladı hikayeniz?
Yani liseden yıllar sonra bir konuşmamız oldu. O şekilde ilerledi. Böyle başladı. Daha sonra evliliğe kadar gitti zaten. Ee, bu şekilde yani. Sonra da evlilik oldu.
Özgür, o görüşmediğiniz, hani mezun oldunuz, araya bir süreç girdi, tekrar karşılaştınız, karşılaştınız ya da işte yazıştınız vesaire. O süreçte mesela Ezgi Nur'un neler yaptığını, nasıl bir hayat yaşadığını biliyor muydun?
Yani aşağı yukarı biraz e, duyumlarım, gördüğüm bir şeyler oluyordu.
Ne görüyordun?
Ya biraz gece hayatına düşkünlüğü vardı biraz. Ee, sanırım bu tarz bir işlerde çalıştığını düşünüyorum. Ee,
Evlenmeden önce bunları fark ettin sen, duydun.
yani evet duydum, e, biraz gördüm sayılır.
Ne görüyordun? Yani gece hayatı derken arkadaşlarıyla eğlenmeye mi gidiyordu? Gece hayatının içinde mekanlarda çalışıyor muydu?
Ya benim düşünceme göre ben çalıştığını düşünüyorum. Ee, gece hayatının içinde gezdiğini de düşünüyorum. Herkesin kendi yaşantısı.
Ama bunu evleneceğin bir kız ya, sorun etmedin o zaman herhalde.
Ya benim de çok düzenli bir yaşantım yoktu o zamanlarda. Birbirimize bir şans verelim, hani birbirimize iyileştirici bir şeyimiz olsun diye. Ee, ilk zamanlarda da gayet iyiydi, başarılı olmuştu zaten.
Peki evlenmeye karar verdiniz, evlendiniz. Sen ne iş yapıyorsun Özgür?
Ben işsizim, iş bulamıyorum.
Sen yani liseden mezun oldun, ondan sonra bir daha üniversite okumadın.
Hayır. Hayır, okuyamadım.
Hiçbir işe girmedin.
Yani ufak tefek işlere girdim tabii ama öyle sağlıklı belli bir işim olmadı.
Ee, evlendiğinizde bir ayrı eve çıktınız mı?
Bir dönem evet.
Kim yaptı bütün o masrafları, evi?
Ee, ailem birazını karşıladı. Ben zaten öyle çok sıfır bir eşya falan almadım. Ee, kendim biraz çalıştım. Ee, ikinci el eşyalarla falan vesaire evlenmiştim. Ee,
Ezgi Nur bunları sorun etti mi?
hayır etmedi. O zamanlar zaten aramız iyiydi yani.
Kendisi de çalışıyor muydu?
Bir kısa bir süre çalıştı.
Nerede çalıştı?
Bir ay kadar bir mobilya showroom'unda çalıştı. Ve eve destek de sağladı o zamanlar. Ee, ben de eniştemin dükkanında çalışıyordum o zamanlar. O şekilde
Peki ucu ucuna mı yaşıyordunuz çok?
yani ucu ucuna ekonomik olarak mı?
Evet.
Yani tabii bayağı bir zorluk çekiyorduk.
Sen annenin emekli maaşını alıyormuşsun.
Hayır, ben almıyorum.
Kim alıyor?
Annem kendisi alıyor.
Sen ondan mı alıyorsun?
Ya bana harçlık veriyor yani, yardımcı oluyor.
Peki yirmi beş yaşındasın, bir mesleğin yok mu Özgür?
Yani pek geçerli bir mesleğim yok, evet. Her meslekten biraz öğrendim.
Yani anladım. Ama birinde sebat etmeliydin mesela.
Araba tamirciliği. Mesela şu anda tamamen ehliyetin var mı mesela?
Motosiklet işim var.
Bir ehliyetin olsaydı şoförlük yapabilirdin çok güzel mesela. Biraz çalışmayı sevmiyorsun denebilir mi sana?
Çok seviyorum çalışmayı. Aslında e, daha önce çalıştığım iş yerlerindeki e, patronlarım vesaire de bilirler. Aslında çok e, severim çalışmayı. Ama bazı sebeplerden dolayı hep önüm engellendi, kapandı diyebilirim.
Ee, peki böyle bir on sekiz yaşındayken sen de o zaman e, Ezgi Nur on sekiz ise sen de yirmi yaşındasın. Erken bir evlilik, ailenin e, desteğiyle oluyor. İkinci el eşya vesaire derken siz iki bin on yedide evleniyorsunuz. iki bin yirmide boşanma davası açılıyor. Bunun sebebi yani mesela eşin diyorsun ya hani gece hayatını severdi vesaire. Bunlara evlendikten sonra da devam mı etti mesela gece gezmeleri, işte sen istemediğin halde dışarı çıkmalar, böyle şeyler oldu mu?
Ya biz evliyken e, o gayet düzenli bir yaşantısı vardı. E, evlilikte kesinlikle öyle şeyler tanık olmadım. Herhangi bir e, uyumsuz davranışını da görmedim. E, çocuk çocuğumuz doğana kadar her şey gayet güzeldi yani. Hiç bir şikayetim yoktu. Bizim geçimsizliğimiz çocuk doğduktan sonra başladı.
Sebep sence ne?
Ya sebep o zamanlar e, ben biraz e, sivri bir kişiydim. E, çok fazla e, oturaklı düşünemiyordum. E, kendisi de evet, kendisi de biraz e, küfürlü konuşmalar, işte sen adam mısın, işte sen işte ekmek getiremiyorsun falan vesaire gibi.
Çünkü yaşın da gençti bir de bir tarafta.
E, benim de bir takım özel sorunlarım vardı. Yani keyfi olarak çalışmamış değilim. Çalışmayı çok seviyorum. Dediğim gibi bunu çevremiz bilirler. E, ama o öyle yapınca, ben böyle yapınca e, sürekli olarak geçimsizlik oldu. E, sonra sürekli çocuğu böyle bir koz gibi kullanmaya başladığını hissettim. Ee, en ufak bir tartışmada hemen işte çocuğu tutup önümüze koyması, araya sokması, hani çocuğu daha çok e, engellemesi, göstermemesi gerekirken çocuğumun ağladığını, sürekli psikolojisinin bozulduğunu, tartışmalarımızdan dolayı şey olduğunu görünce ben artık zaten tamamen bitirmeye yöneldim. Sürekli söyledim. İlk başlarda istemedi. Yok işte ben seviyorum, istemiyorum falan. Olmuyor yani, geçinemeyince yapamadık. Zamanla da zaten ilişkimiz sona erdi.
Sana ağır konuşmaya başladı ama sen de ağır konuşuyordun herhalde ona.
Yani aşağı yukarı evet.
Ya ama genellikle e, beni taciz eden taraf sürekli o oluyordu diyebilirim.
Ya para kazanmıyorsun, eve ekmek getirmiyorsun, sen adam mısın gibi.
Gibi.
Ve sen o dönemde hala annenin aldığı emekli maaşıyla onun sana verdiği harçlıkla bu evi döndürmeye çalışıyorsun.
Ya şöyle, annem emekli maaşı almıyor benim. Ee, benim babam engelli bir birey. Ha, o, o, yok hayır, babamın e, malulen emekli maaşı var.
Engelli maaşı.
Annem de ona baktığı için onun da bir maaşı var. Yani ben onlardan herhangi bir para talep hiçbir zaman etmedim. E, belli bir şeyim yok. E, ben gündelik yevmiye işte amelelikti, şuydu buydu vesaire işler yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum buldukça. Sürekli bulunmuyor. Ama annem hani bize işte gıda vesaire, onun yanında kalıyorduk zaten. Sonradan biz tekrar annemin yanına taşındık.
Çünkü ayrı bir evi herhalde kaldıramadı bütçeniz.
Evet, o yüzden zaten e, dayanamadık.
Yani çocuktan sonra siz annenin yanına taşındınız.
Hayır, çocuktan önce.
Çocuktan önce taşındınız.
Evet.
Çocuk olunca da bazı şeyler değişti diyorsun. Peki tabii ki genç bir karı kocasınız, yeni bebeğiniz var. Herhalde Ezgi Nur da kayınvalide ve kayınpederle başka kimse var mı evde?
Ee, yok, hayır.
Yani yaşamayı herhalde kal istemedi bunu sana.
Yok, çok mutluydu. Benim babam e, dünya tatlısı bir insandır. Zaten çok konuşamıyor. Kendi işini göremiyor. E, yatalak bir şekilde. E, annemle de gayet iyi anlaşıyorlardı. Annemi hatta ben çok defa ben seni kendi annemden çok seviyorum. Benim annem e, benimle senin kadar ilgilenmedi dediğini ben kendim duydum. Annem de bilir. E, annemle ilgili evde kalmakla ilgili bir sıkıntı yoktu. Hatta defalarca e, ayrı eve çıkmayalım dediğini de biliyorum.
Özgür, şimdi diyorsun ya ben hala yirmi beş yaşındaki bir adamın, bir de evlenmiş çocuk sahibi baba olmuş bir adamın sürekli bir işte çalışmamasını bir türlü ben kabullenemiyorum. Yani bunu idrak edemiyorum. Diyorsun ki motosiklet kullanıyorum. Peki araç e, ehliyetin yok. E, o, motokuryelik yapabilirsin mesela, değil mi? Şimdi çok revaçta bir meslek. Gençler yapıyor, tehlikeli ama dikkatli yaparsan para da getiren bir şey. Ama sen çalışmayı seviyorum dediğin halde bunları da yapmıyorsun mesela. Ne yapıyorsun sen?
Yani ben ben bu işlerin ben bu işlerin hepsini yaptım.
Mesela çalışmadığında ne yapıyorsun?
Size söylediğim geçersiz mesleklerin içinde.
Bir de İzmir Ödemiş'tesin. Merkeze git. Adam, erkek adamsın. İstediğin işte çalış. Ne yapıyorsun?
Yani
İşin yok ya şimdi şu anda. Ailenle yaşıyorsun. Bir sabah kalktın. Ne yapıyorsun Özgür?
yani genellikle evde vakit geçiriyorum. Hobilerimle vakit geçiriyorum. İş arıyorum sürekli olarak. Bunu benim çevrem, arkadaşlarım bilir. Hatta e, sorabilirsiniz yani. E, bütün günümün iş arayarak geçtiği oldu. İşler buldum. Bulduğum işler genellikle tarla bahçe işleriydi. E, günlük işlerdi. Bizim orada çok fazla bir iş imkanı yok. E, İzmir'e, yani merkeze gidip de orada da Kendime bir yaşam kurabilmem e, belli bir sermayesiz kolay bir şey değil. E, önümü sürekli engelleyen şeyler oldu. Ben sizin söylemiş olduğunuz işlerin hepsini yaptım. Motokuryelik, amelelik, amelelik yaparken sırtımı sakatladım, belimi kaydırdım. Hani kolay e, öyle yatayım işte keyfime bakayım gibi bir düşüncem hiçbir zaman olmadı. Yani dediğim gibi e,
Çok özür dilerim, bunu sana herhangi bir kötü amaçla söylemiyorum. Sadece kavga sebepleriniz bu olduğu için acaba bugün geldiğiniz nokta bu yüzden mi? Çünkü diyorsun ya işte böyle diyor, ekmek getirmiyorsun, bir, bir şey var orada, bir sıkıntı ama iki bin yirmide boşanma davası açıyorsunuz. iki bin yirmi bir şimdi e, Cansu evden gidiyor değil mi? Ailesinin yanına mı gitti? Çocuğu da alıp gitti mi? Nasıl oldu ilk ayrılık mesela?
evet e, çocuğu alıp gitti. E, ben zaten arabayı kadar ben getirdim. E, çünkü dediğim gibi çocuğum mağdur oluyordu. E, ben istemedim. E, çocuk zaten e, Ezgi'nin annesinin ikamet ettiği eve gittiler. Direkt zaten birkaç gün sonra ikametini e, aldı oraya. E, yalnız hemen kısa bir süre sonra e, bir daha ben haber alamadım. Yani bir kayıp oldu. Uzun bir süre e, bulamadım. Telefonları kapalıydı.
Çocuğun peki?
Çocuk da yok yani bulamadım. İletişim kuramadım. E, çokça kez gittim.
Ailesinin evinde değil miydi?
E, arada bir yüz on yüz yirmi kilometre yol var.
Hı.
E, kendi imkanlarımla bir şekilde imkan yaratıp gidip geldim. Oralarda e, beklediğim de oldu. Kapısında saatlerce beklediğim de oldu.
Ailesi ne dedi? Yani çocuğun ve kızımız nerede?
Yok dedi, bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Yok.
Bilmiyoruz.
Bazen yalanlar söylediler. İşte Akhisar'da ailesinin yanında filan. Akhisar'da ben e, akrabalarına ulaşım sağladım e, sosyal medyadan. İşte sizin yanınızdan filan. Yok dedi amcası, biz onu buraya davet etmiyoruz dedi. Uygunsuz hayat yaşıyor dedi. Biz dedi onu dedi istemiyoruz dedi. E, bununla ilgili görenler de var, hatta konuşmalarımı duyan annem falan duymuştu. Görüntülü falan konuşuyordum amcasıyla. Biz dedi onu dedi burada kabul etmiyoruz. İşte gece gidiyor.
Uygunsuz bir hayat yaşıyor dedi.
Evet gece gidiyor, gündüz gelmiyor. Giyimini kuşamını takdiri şey yapmıyoruz. Hani onaylamıyoruz.
Onaylamıyoruz.
Herkesin kendi yaşam tarzı var. Hani o belli bir köy gibi bir yer, hani onaylamıyoruz. Nereye gittiği belli değil vesaire. Ee, o buraya dedi kesinlikle gelmedi. Sonra ben bunu bana ulaştıran kişilere gitmemiş dediğimde anneannesinin yanına gitmiş, şey pardon babaannesinin yanına gitmiş dediler. Amcası dedi ki babaannesi benim annem oluyor yani dedi.
Bir orada olsa bilirim.
Yani yoktu, halama, kardeşimi arayayım dedi halasını. Onu da aradığında orada yoktu yani.
Özgür, sonra bir alıyorsunuz. Cansu bu arada üç buçuk yaşında. Cansu'yu bir alıyorsunuz. Sizin yanınızda kalıyor. Sonra siz bir ev taşıma sırasında e, yani Ekim yirmi birde, iki bin yirmi bir Ekim ayında e, dört kadın ve bir erkekle birlikte Ezgi Nur çocuğunu almaya geliyor.
Ocak olması gerekiyor. Ocağın başlarında.
iki Ocak, özür dilerim, iki Ocak iki bin yirmi ikide.
Ha, evet. Evet.
Siz Ekim iki bin yirmi birde Cansu'yu alıyorsunuz.
Doğrudur.
Anneanneden ve dededen. E, iki Ocak iki bin yirmi ikide dört kadın ve bir erkekle çocuğu almaya geliyorlar.
Dedesi yok.
Siz de o arada taşınıyorsunuz. Ama sen çocuğu bir şekilde Ezgi'yi hiç görmek istemiyorsun. Bunun bir sebebini açıklamanı isteyeceğim senden. Efendim Özgür daha yirmi yaşındayken on sekiz yaşındaki lise arkadaşıyla evlendi. Bir de çocukları oldu. Üç buçuk yaşında Cansu isimli. Fakat evlilikleri pek iyi gitmedi. Büyük tartışmalar, kavgalar. Tabii bir kadının eşine sen adam değilsin, eve de ekmek getirmiyorsun gibi sözler bir erkek üzerinde gerçekten yıkıcı bir etki yaratır. Ama bunun sorumlusu da tabii hem söyleyen kadar söyletende de ben. E, şimdi kusura bakma da Özgür. Hani evlilik bir sorumluluk ister, çocuk bir sorumluluk ister, çalışmak ister falan filan. Ama e, gel nihayetinde bu evlilik iki bin on yedide başlıyor. iki bin yirmide Özgür boşanma davası açıyor. Önce çocuk babaanne ve anneanne ve dedenin yanı, e, anneanne ve büyük annenin ve büyük anneannenin yanında galiba. Sonrasında alıyorlar çocuğu ve e, iki Ocak iki bin yirmi iki günü Özgür ailesiyle birlikte bir taşınma telaşı yaşarken karısı Ezgi Nur yanında dört kadın ve bir erkekle çıka geliyor. Ee, sen diyorsun ki arkadaşlarıma söylemişsin. Yani Ezgi Nur'u göresim yok yani o kadar. Neden bu kadar nefret ettin sen bu kızdan?
Çok yüksek sesle, küfürlü ve e, agresif bir konuşma tutumu içerisinde. Sesi artık beynime yer etti. Hiçbir şekilde duymak istemiyorum yani. Evet.
Gerçekten mi? O tartışmalar sırasında.
Ya artık dediğim gibi yani o sesi artık şey yapamıyorum yani.
Yani çocuğu bile yok sayarak mı yapıyordu bütün bunları?
Hayır. Ha o
Evde çocuk var ya, onun yanında bile mi bu kadar yüksek agresif?
yani işte ben böyle olduğunu görünce hem kendimin hem onun, yani çocuğun boşanma davasını bu arada Ezgi açtı, ben değil.
Ha.
Ee, bu şeydeki e, durumdan dolayı istemedim yani. O benden önce davrandı, o açtı.
Bir de bu birlikte geldiği dört kadın ve bir erkek var ya, bir de dedin ki duyduğuma göre dedin çok uygunsuz, yani kendi dayısı bile bunu söylüyormuş artık, amcası.
Amcası.
Ee, bu dört kadın ve bir erkek, bunlardan tanıdıkların var mı?
Bir tanesini tanıyorum, Özlem. Ee, bu şahıs daha önce e, boşanma mahkememizde yalancı tanıklık yapmış birisi.
Ne dedi senin aleyhinde?
Benim aleyhimde çocuğumun doğum tarihine dair bilmediğimi söyledi.
Ee, onun dışında hayır, yani bu tabii öyle dedi.
Sorumsuz dedi yani.
Onun dışında bir de hamileyken eşimi döverek dışarı attığımı iddia etti.
Doğru mu?
Ben bunu kanıtlayabiliyorum. Kesinlikle yalan. Çünkü ben eşimin hamileliği boyunca hiçbir zaman evde değildim.
Neden?
Şu numara ne? Şurada dövmem var ya.
O benim kızımın doğum tarihi. Bil, bilmiyor dedikleri doğum tarihi.
Doğum tarihini.
Tabii bir de artı boynunda da Family First, aile önce gelir yazıyor.
Ee,
Buna da dikkat ettim yani.
Bunu evlenmeden önce mi yaptırdın bu aile önce gelir dövmesini yoksa sonra mı?
bunların hepsi benim kızımdan sonra olan şeyler. Ee, alnımın yazısı olarak doğum tarihini yaptırdım. Ee, aile e, yapısı ilk çocuğumun ilk doğduğu zamanlarda pek fazla babalık şeyini kavrayamadım. Ee, ama sonradan kızıma aşık olmaya başladım. O da bana aynı şekilde. Ee, sabahları direkt baba seni çok seviyorum diyerek uyanması vesaire, hiçbir şekilde anneye gitmek istememesi vesaire. Hani bunlar da o şekilde ailemi bana, kızımı ailem olarak görüyorum. Bu bakımdan dolayı yaptırmıştım.
Ama Ezgi'den görmek dahi sesini travma yaratmış sende yani.
Hayır hayır kesinlikle. Ya kesinlikle.
Şimdi annen Gülseren Hanım telefonda. Gülseren Hanım merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Gülseren Hanım, siz bir, bir süre gelininizle yaşadınız anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Peki sizin evinizdeyken de mi bu kadar büyük kavgalar?
Ee,
Çünkü oğlunuz bayağı bir travma yaşamış ve sesini bile duymak istemiyorum, yüzünü görmek istemiyorum diyecek kadar soğumuş. Nasıl da evlilikleri beraberken?
ilk zamanlar çok iyiydi Serap Hanım.
Hı.
Gayet güzel gidiyordu. Ama sonradan çocuk doğduktan sonra aralarında ufak ufak sürtüşmeler başladı, tartışmalar başladı. Sonrasında o gün geçtikçe ilerledi.
Hı hı.
Baktım ben çocuk arada kalmaya başladı. Yani çocuğu siper ediyordu resmen kendine. Bir, en ufak bir tartışmada çocuğu önüne öne koyuyordu. Kızım diyordum bak çocuğu al. Özgür sakinleşene kadar bahçeye çıkar. Evimiz o zaman bahçeliydi bizim. Bahçeye çıkar, çocuk sakinleşsin sonra gene gelirsin diyordum. Hayır, e, sen adam değilsin, işte şöyle değilsin, böyle değilsin. E, sürekli bir sivri dillilik vardı. Sürekli bir tartışma e, aşamasındaydı. Sürekli tartışma halindeydi gelin. Sonra bak çok seviyordum. Kızım gibiydi. Ben kendi kızımdan daha üstün gördüm onu. Hani bana emanet olarak gördüm. Kendi kızım gibi gördüm. Kendisi de aksini iddia edemez. Hep öyle diyordu zaten. Ben annemden görmediğim yakınlığı senden gördüm diyordu. Bazen ben ona diyordum hani kızım ayrı eve açarız size diyordum. Hayır ayrılmak istemiyorum ben senden anne diyordu. Ee, sonrasında hep e, tartışmalar. Ben de kendi ellerimle götürdüm bıraktım onları İzmir'e. Yani çocuğu da aldım.
Yani kendi annesinin yanına.
Kendi annesinin yanına götürdüm bıraktım.
Hı hı.
Sonrasında bir süre annesinin evinde kaldı. Annesinin evinden çocuğu aldı ve çıktı. Çıkmış.
Hı hı.
Bunu biz tesadüf öğrendik Serap Hanım. Ben tesadüf çocuğu görmeye gittim. Oğlum benim İzmir'de oturuyor. Yakın oturuyorlar. Büyük oğlum.
Hı hı.
Yakın oturuyorlar. Ben gittim çocuğu görmeye. Baktım anneannesinin yanında. Çocuk hemen kucağıma atladı. Babaanne beni de götür diye. Ben de çocuğu aldım gittim oğlumun evinde birkaç gün kaldık.
Hı hı.
Cansu ile birlikte.
Evet.
Ezgi'den hiçbir haber yok. Aramadı, sormadı. Hiçbir şekilde çocuğuna, çocuğuyla da irtibat kurmadı. Sonra e, biz Ödemiş'e gelmek durumunda kaldık geriye evimize. Çocuğu aldım getirdim ben buraya. İki buçuk ay kadar çocuk benimle birlikte, bizimle birlikte kaldı.
Bu arada anne hiç aramıyor muydu o iki buçuk ay?
Anne hiç aramadı. O süreçte anne aşağı yukarı bir aya yakın hiç aramadı.
Allah Allah. Hı hı.
Ben çocuğa soruyordum, kızım anneni arayalım mı, konuşalım mı diye. Sesiniz gelmedi Serap Hanım.
Duyuyorum, sizi dinliyorum efendim.
Ee, ben çocuğa soruyordum, anneni arayalım mı kızım? Hayır arama babaanne diyordu.
Hı hı.
Ben hatta birkaç defa kendim aradım. Ezgi ile görüştürdüm çocuğu.
Evet.
Ee, çocuk babaanne beni bırakma, babaanne beni gönderme. Çocuk buradan ağlaya ağlaya gitti. Çocuk resmen ağlata ağlata götürdü Serap Hanım. Hala onun acısı içimde. O zamandan beri çocuğumuzun sesini duyamıyoruz biz. Yani ne yiyor, ne içiyor, nerede yaşıyor, nerede yatıyor, nerede kalkıyor hiçbir fikrimiz yok. Yani sizden yardım istiyorum. Ne olursunuz torunumu bulun.
Bu arada belli ki kendi annesinin yanında değil. Amcasının, amcasının ya da işte halasının, babaannesi, hiç kimsenin yanında değil.
Orada değil. Hiçbir yerde değil. Ben çocuğu ben kendim teslim ettim. Onu da şöyle anlatayım size.
Nasıl oldu bu iki Ocak gününü bir anlatır mısınız?
Ee, telefon etti. Ben de çocuğu almaya geliyorum dedi.
Hı hı.
Şu an geçici velayeti annesinde. Biz pedagogla görüştüğümüzde pedagog da bize aynı şeyi söyledi.
Evet.
Çocuğu almaya gelirlerse verin dediler bize.
Hı.
Ee, biz de hani velayet onda olduğu için tabii ki vermek zorundaydık. Çocuk buradan ağlıyor, babaanne beni götürme ne olursun götürme diye ağlaya ağlaya gitti çocuk. Çocuğu annesine gitmedi. Bir bayan indi arabadan. Ben baktım şöyle bir arabanın içine dört tane kadın, uygunsuz giyimler. Yargılamıyorum ama yani tiplerini hiç beğenmedim. Bir tane adam şoförlük yapıyor bunlara.
Hı hı.
Vermek istemedim ama mecburdum, vermek zorundaydım. Çünkü velayeti onda. Çocuk bağıra bağıra ağlaya ağlaya gitti.
Geçici velayet şu anda. Ve neredeyse bir ay olacak. Bugün ayın otuz biri değil mi?
Tabii.
Bir ay oldu.
Ee, iki Ocak'ta bir ay olmak üzere.
Bir ay olmak üzere işte.
Bir aydır. Peki o Ezgi'ye daha önce ulaştığınız numaradan ulaşıp...
Bir aydır. Evet bak şöyle diyeyim, şöyle anlatayım size. Arıyorum, mesaj atıyorum WhatsApp'tan e, normalden.
Hı hı.
Mesaj atıyorum, hiçbir şekilde cevap vermiyor. Görüyorum çevrim içi. Ezgi diyorum çevrim içisini görüyorum. Çocuğun sesini bir kere duyur bize ne olursun diyorum. Cevap vermiyor. Hiçbir şekilde mesajlar hala elimde.
Hiçbir şekilde cevap vermiyor. Bir aydır bu şekilde devam ediyor.
Özgür bir, bir, bir de Özgür sen e, sabah altıda filan onun çevrim içi olduğunu görüyormuşsun galiba.
Her gün aradım, her gün mesaj attım.
E, ondan sonra belli bir saate kadar, sonrasında tamamen kapalı. Yani gece aktif.
Sürekli gece aktif
Yani gündüz uyuduğu, gece çalıştığı bir e, iş olduğunu mu düşünüyorsun?
düşünüyorum.
Öyle düşünüyorsun.
Mesajlarımızı da görüyor yani, görüldü atıyor bize.
Hı hı.
Sürekli görüldü atıyor. Ben geceleri bir iş yaptığını düşünüyorum. Çünkü daha önce birkaç kez e, kızım bizdeyken aradı, aradıklarında e, kızım yani Ezgi'yi gördüğüm zaman gözlerinin böyle şiş, yeni uykudan uyanmış, sesi gidik böyle hani altı yedi akşam, akşam.
Saat kaç civarı oluyor? Sabah, akşam. Ha.
Evet, hani yeni uykudan uyanmış vesaire. Bir de Cansu'nun da bana söylemleri var. İşte anne ne yapıyor dediğimde anne akşam işe gidiyor, akşam işe gidecek gibi şeyler söylüyordu sürekli olarak. Ya bununla ilgili ben kimsenin günahını almak istemem. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem.
Bunu mahkemede dile getirdin mi?
Hayır efendim, getirmedim.
Veyahut da çocukla görüş e, günü tesis etmesi için mahkemeden özel bir müracaatın oldu mu?
Yalvardım. Yani yaklaşık beş altı mahkeme boyunca hakime yalvardım. Efendim ne olursunuz sadece bir görüş günü belirleyin. Bana bir görüş günü belirlediğinizde ben en azından hani bir
Pedagog, pedagoglar bir rapor verdi mi? Çocukların velayetini, çocuğun velayetinin kimde olmasını uygundur tarzında bir şey söylediler mi? Bir rapor verdiler mi?
çocuğun e, çocuğun e, görüş günü için benden uzmandan bir karar bekle dediler. Peki efendim dedim. E, zaten e, verdi.
Geldi mi? Sadece onu söyle.
E, ya uzman anne figürü olarak babaannesini gördüğünü, babasına çok düşkün olduğunu, e, hiçbir şekilde annesine e, temas kurmasının uygun olmadığını, annesine ulaşılamadığını, hiçbir şekilde kendi avukatının dahi ulaşamadığını, çünkü kendi avukatının bu konuda beyanatları var.
Ne diyor? Ne diyor uzman? Ya güzel.
Biz müvekkilime ulaşamıyoruz, hiçbir şekilde ulaşım sağlayamıyoruz, mahkemelere gelmemektedir gibi e, şeyleri vardı.
Hı hı. Yani velayetin sana verilmesi noktasında bir görüş var dosyada.
Tabii kesinlikle mevcuttur yani.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi bu durumda e, bu çocuğun yüzünü açabilir miyiz Hasan Bey?
Bence açabiliriz.
Hı hı.
Yani netice itibariyle e, çocuk ortada yok.
Yani velayetin velayetin e, annede olmasının şu an için bir e, çocuğunu göremeyen bir baba var.
Tabii.
Bir aydır sesini duymuyor. Çocuğunun hayatta mı olduğunu bilmiyor.
Tabii.
Ee, ve bütün atılan mesajlar boşa gidiyor.
Tabii.
Okuduğu halde geri dönüş yok. Ee, eğer ki bir iddia ki gece çalışıyor, tamam olabilir, gece çalışıyor. Bunun altında ille de kötü bir şey de aramıyoruz.
Tabii.
Ee, gece bir restoranda, gece bir efendim fast food'da çalışıyor da olabilir. O kısmında değiliz. Ama gündüz uyuyan, gece çalışan bir annenin çocuğunun çok sağlıklı koşullarda büyümeyeceğini düşünüyoruz.
Muhakkak.
Kesinlikle.
Muhakkak.
Uykusu, yemeği vesairesi her şeyiyle avukatımız açın diyor efendim. Çocuğun yüzünü açalım lütfen. Açalım. Evet. İşte üç buçuk yaşındaki Of of Cansu. Cansu bu, e, maalesef e, babası ve anneannesi, e, babaannesi e, gayet yasal bir şekilde diyorlar ki geçici velayet annede olduğu için geldiğinde biz onu vermek zorundaydık. Yasalara saygılı bir insanız. Dolayısıyla verdik. Ama geçici velayetin sizde olması demek çocuğu anneden ya da babadan e, kaçıracağınız, göstermeyeceğiniz, yasaklayacağınız anlamına gelmiyor. Tabii. Babanın ya da annenin de bu durumda hakları var efendim. Şimdi e, bir kere öncelikle şunu söyleyelim. Bir e, Gülseren Hanım, siz bence Ezgi Nur'a güzel de şeyler söylediniz. Ben tabii bu oğlunuzla ilgili hani onun dediniz ya çok kötü şeyler söylüyordu. Bırak oğlum bir e, sakinleşsin Özgür diyordum. Oğlunuz da muhakkak e, çok yükseliyordu. Çok hatalar yaptı, çok e, bağırdı. Yani tek taraflı olduğunu düşünmüyorum Gülseren Hanım, ne dersiniz?
Ben her zaman onları e, böyle sakinleştirmeye çalışan bir taraftım Serap Hanım. Hep de Ezgi'nin yanındaydım. Her zaman oğlum, oğlum bazen bana diyordu, anne senin oğlun ben miyim yoksa Ezgi senin kızın mı? Oğlumun kendi lafı bu. Yani bazen söylüyordu, sen daha çok Ezgi'nin yanında duruyorsun diye. Şöyle, ben Ezgi haklı olduğu için değil ama yani ben e, aile ortamında huzur bozulmasın.
Onun için
Yatalak eşim var benim. Sürekli morali bozuk oluyor tartışma esnasında. E, eşim koydu zaten bizim çocuğumuzun ismi, Cansu ismini benim eşim koydu. Şu anda onun da morali çok bozuk. Çocuk olmadığı için bir anda gitti. Bana diyor ki üzülme, biz çocuğumuzu alacağız. Tek söylediği şey bu.
bence şuradan Ezgi'ye bir çağrı da siz yapar mısınız? Bir anne gibi, anneanne gibi, babaanne gibi.
Tabii. Ezgi, kızım bak sana sesleniyorum. Ne olursun çocuğumuzun sesini bize bir kere olsun duyur. Çok merak ediyorum ve çok özlüyorum. Biliyorsun ona olan düşkünlüğümü. O da bana çok düşkün. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Ve ne olursun o telefonlarını aç. Bir kere olsun cevap ver. Bir kere olsun çocuğun sesini bize duyur. Sana söyleyeceğim tek şey bu. Çocuğu götürürken de sana söyledim. Kızım benimle aramda bir sorunun yok. Sen de evet dedin, yok. Ee, çocukla dedim bizim irtibatımızı koparma. Her zaman beni ara, her zaman görüşelim, her zaman konuşalım diye sana söyledim. Ama hiçbir şekilde sözünde durmadın. Tamam dedin, başını salladın ama sözünde durmadın. Lütfen o çocuğumuzun sesini bize duyur.
Müsait olmadığı için.
Senden tek ricam bu.
Bir de Ezgi, e, seninle de bir konuşmak isteriz. Yani senin de anlatacağın muhakkak çok şey vardır. Hiçbir şey tek taraflı olmuyor. Muhakkak ki senin de kendini ifade etmek isteyeceğin noktalar vardır. Ama şu anda en önemli şey tabii ki de Cansu olmalı. Cansu ile ilgili de konuşabiliriz. Bu iddialarla ilgili de konuşabiliriz. E, lütfen bize bir geri dönüş yap diyorum. Efendim e, teşekkür ederim Gülseren Hanım.
Evet.
İnşallah güzel bir sonuca ulaşırız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eşinize de sevgiler. Büyük geçmiş olsun.